Geldiğimi belirtmek istiyorum. Bugün bu toplantıda amaç ve gayesini anlatmak gerekiyorsa, şehrimizi Avrupa'da bir Alman dostlara, iki de yeni kuşak, Uşak'ın oradaki torunlarına daha iyi tanıtma, şehrimizi Uşak'ın oradaki evlatlarına, dedeleri, anne babaları burada doğup büyümüş ama orada doğup büyüyen genç neslimize şehrimizi biraz daha sevdirebilme, biraz daha şehirlerinin de aslında ne kadar güzel bir şehir olduğunu böyle bir e, amaçla bir katalog hazırladık. Umarım beğeneceksiniz. Bugün e, tabii ki benim için özel bir gün. Zira hani bu sokakların bir evladı olarak, bu sokaklarda büyüyen bir genç olarak bu şehre bir vefa borcu ödeyebilme adına biz de Bavyera Uşaklılar Derneği olarak şehrimizi yurt dışında tanıtabilme, oralarda bir hizmet verme gayesiyle güzel bir çalışma yaptık, titiz bir çalışma yaptık. Bu hususta ben başta İl Kültür Turizm Müdürümüze, Sayın Fatih Nacar'a ve ben bu kataloğu hatır, e, hazırlarken resimleriyle ve her türlü bilgi desteği sağlayan Cengiz Doğan'a huzurunuzda özellikle e, teşekkür etmek istiyorum. E, bugünkü kataloğumuzun tanıtımını yaptıktan sonra inşallah kendileri için katkı sağlayanlar için hazırladığımız plaket törenini yaparak toplantımız son bulacaktır. Yeniden hepinize hoş geldiniz diyorum. Sizin de selamınızı inşallah gurbetteki akrabalarınıza, hemşerilerinize götür, göz, e, götüreceğiz, ileteceğiz inşallah. Geldiğiniz için yeniden teşekkür ederim.
Efendim şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Uşak Belediye Başkanı Sayın Mehmet Çakın Beyefendi'yi alkışlarınızla kürsüye davetle arz ediyorum.
Vekillerim, değerli Bavyera Uşaklılar Derneği Başkanımız ve yönetimi, çok kıymetli il müdürlerimiz, değerli misafirler. Ee, ben de e, bu güzel girişimlerinden dolayı öncelikle sözlerime e, değerli başkanımıza ve yönetimimize teşekkür ederek başlamak istiyorum. E, gerçekten de e, yaklaşık yetmiş yılı bulan artık e, üçüncü, dördüncü nesil hemşerilerimizin e, yoğun olarak başta Almanya olmak üzere Avrupa'daki Uşaklı e, hemşerilerimizi e, böyle bir çatı altında birlikte aynı zamanda tebrik de ediyorum. E, bizler de tabii değerli e, hemşerilerimizi e, Uşak'ta görmekten öncelikle mutluluk duyduğumuzu da ifade etmek istiyorum. Her sene e, gerek akrabalarıyla e, buluşmak, sıla hasretini gidermek, gerekse de e, Uşak, yurt dışındaki büyük emek ve özveriyle elde etmiş oldukları birikimlerini aynı zamanda Uşak ekonomimize de katkı sağlamak amacıyla burada e, hemşerilerimizle, esnaflarımızla paylaşmaları e, çok kıymetli. Bundan dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. Tabii e, bu e, bağı hiçbir zaman kaybetmememiz gerekiyor. E, bizler de Uşak'ın yerel yöneticileri olarak da e, yurt dışında yaşayan hemşerilerimizle e, zaman zaman e, onlarla e, işte geçtiğimiz senede e, bir meclis üyelerimizle beraber program tertip etmiştik. Önceki yıllarda da çok seferler bu şekilde organizasyonlarla hemşerilerimizle e, yurt dışında buluşuluyor. İşte bu yurt dışı buluşmalarına ilave olarak istedik ki onları buraya geldiklerinde e, biraz daha özel hissettirecek bir organizasyona da belediyemiz olarak imza atalım. Bu çerçevede geçtiğimiz yaz e, Yeşilkaraağaç e, mahallemizde e, yapımını tamamladığımız e, mesire alanımızda çok güzel bir gurbetçi festivali düzenlemiştik. E, ilkiydi. Aynı zamanda da Yeşilkaraağaç mesire alanımızın açılışını gerçekleştirmiştik bu vesileyle. E, o tarihten bugüne kadar çok yoğun bir şekilde halkımız tarafından kullanılıyor. Malum Yeşilkaraağaç Mahallesi de çok yoğun gurbetçilerimizin yaşadığı bir bölge, aynı zamanda bir mahallemiz.
Ee, önümüzdeki bu senede inşallah bu festivalde, tabii maksat festival yapmak değil, maksat e, bu hemşerilerimizi e, hatırladığımızı, onlara özel hissettiği gençlerle daha iyi diyaloglar kurmalarını sağlayacak bir formata da dönüştürmeyi arzu ediyoruz. Bu kapsamda da e, Bavyera Uşaklılar Derneği ve yine yurt dışındaki e, yapımına verecekleri katkılardan dolayı teşekkürlerimi de bu vesileyle bir kez daha ifade etmek istiyorum. Tabii son olarak lafı çok da uzatmadan bu gün burada buluşmamıza neden olan bu Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Uşak adlı çalışmadan dolayı da ayrıca tebrik ediyorum. Zira evet biz bizi biliyoruz ama özellikle Almanya'daki Uşak'ımızın tanıtılması konusunda böyle bir çalışmanın ortaya koyulması son derece önemli.
Eden, emek veren Bavyera Birliği. Takdir ettim. Ee, bir tek beğenmediğim Taşyelen Vadisi'nin daha güzel bir <laughs> fotoğrafı konabilirdi diye. En çok sevdiğimiz yerlerden bir tanesi. Arkadaşlar dünyanın hiçbir yerinde yok bu kadar güzellikler. Bakın o Montanizm tarikatı ile ilgili olan e, Tepuza Antik Kenti'ni de içinde görebilirsiniz. E, dünyada kadınların lider olduğu tek tarikat olarak geçiyor. Yani yakalayabilip bunu e, reklamını yapabileceğimiz çok güzel yerler var. E tarhanamız zaten Covid döneminde bizi e, maviye büründüren
Bizim medeniyetimizi, kültürümüzü, şehrimizi, ülkemizi e, dünyanın değişik yerlerinde, burada özelde Almanya'da, e, Bavyera bölgesinde bizim e, kültürümüzü oralarda temsil ediyorsunuz. Yaşatmakla ilgili hem kendiniz yaşamakla ilgili hem de sizden sonra gelen nesillerinize, evlatlarınıza e, yaşatmakla ilgili bir mücadele içerisindesiniz. Tabii bir sivil toplum mücadelesi çok önemli, büyük anlam ifade ediyor. Oralarda özellikle e, bu tarz dernekleşmeler ve dernekler etrafında yapılan çalışmalar çok kıymetli. Ben de e, siyaset hayatından önce hayatının uzun yıllarını işte sivil toplum çalışmaları, dernek, vakıf çalışmaları içerisinde geçiren kardeşiniz olarak bu çalışmaların ne kadar meşakkatli, ne kadar zor, ne kadar emek isteyen işler olduğunu biliyorum. Yaşayarak, tecrübe ederek e, biliyorum bunları. Gerçekten şu eserin ortaya çıkmasında ne emekler, ne zahmetler e, yaşanmıştır. Bu e, eseri ortaya çıkaranlara özellikle teşekkür ediyorum ve e, bir onlara şöyle güzel bir alkış hak ettiklerini düşünüyorum. Bir, bir alkış istiyorum. Tebrik ediyorum. E, tabii ki bizler Uşaklılar olarak e, burada aynı şehri yaşıyoruz. Burada bizim akrabalarımız, dostlarımız dünyanın değişik yerlerinde işte hayatın te- telaş içerisinde hayatlarını devam ettiriyorlar. E, bundan Bu şehrimizi biz her zaman e, sahip çıkmamız gerekiyor. Her değeriyle, kültürel değerleriyle, medeniyet değerleriyle bunlara sahip çıkacağız. Sayın Vekilimiz de ifade etti. Şehrimizin tarihi, kültürel yıllar getirmesini diliyoruz diyelim ve hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum.
Üzere Dernek Başkanımız Sayın Halil İbrahim Nacar Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Şimdi plaketimizde katkı sağlayan e, herkesi ben buraya davet edeceğim ve sırasıyla da vekillerimizden, belediye başkanımızdan plaketleri takdim etmelerini isteyeceğim. E, bugün İlkler şehrinde ve şimdi nasıl yapalım onu? Şimdi nasıl yapalım? Yüksel Offset'le Gamze yok. Egem T V adına Ali Osman Bey'i davet ediyorum kürsüye.
Alıyoruz başkanım. Buradayız. Tamamdır başkanım.
Cengiz Doğan.
Teşekkür ederiz.
Buradayız başkanım.
Bunlar için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Tamam.
Tamamdır başkanım.
Başkanım teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olasınız. Arkadaşlara teşekkür ediyoruz.
Buraya davet ediyoruz.
Efendim şimdi de plaketlerini takdim etmek üzere C H P Uşak Milletvekili e,
Ali Karaoba. Ali Karaoba.
Sayın Ali Karaoba'yı davet ediyorum.
Alparslan Nur resimleriyle katalogdaki.
Yani şöyle bir çektirelim beraber.
Vekilim buradayız. Tamamdır Sayın Vekilim.
Başarılar.
Ali Osman bizim derneğimizin en büyük katkı sağlayanı.
Milletvekilimize çok teşekkür ediyoruz.
İsmail Malak.
Şöyle.
Az geri çıkabilir miyiz? Biraz geniş çalışabilir miyiz?
Biraz da önde verelim istersen.
Tamamdır Sayın Vekilim.
Şu tarafta verelim. İsmail Malak bizim sağlayanlardan.
Meslektaşımız saç ekim merkezi oluyor varmış. Uşağı da taşırız inşallah. Vildan Hanım bak saç ekim yapıyorlar.
Ve, ve Öztan Hastanemiz katkıları için ana sponsorluğumuzu üstlendiler.
Bağlantı yapalım. Yıllarca çalıştığımız hastane Vildan Hanım'a. Evet şöyle bir.
Sayın Vekilim.
Teşekkür ederim.
Şeyseye verdik.
Sayın Milletvekilimize çok teşekkür ediyoruz ve toplu fotoğraf için kendisini bırakmıyoruz.